Herkese merhabalar. Bugün oyuna en son gelen Glacial Tarn Dungeon'dan bahsedeceğim. İlk önce yerinden başlayayım. Great Cleaven'da hemen Forge'un paralelinde sağ tarafta bulunuyor. Ben buraya sağ tarafa koyacağım nasıl gelineceğini. Nasıl gelineceğini derken hani buraya gelmek kolay ama buradaki fast travel'ı açmak biraz yani yukarıda kalıyor. Buradan da çıkış yapamıyorsunuz. O yüzden bu yukarıdaki outpost'tan gelmeniz gerekiyor. Ben bunun fotoğrafını koyacağım sağ tarafa. Gelelim zindana. Zindanın %75'i Ancient'tan, %25'i de Human'dan oluşuyor. Üzerinizde Human ve Ancient Ward potu olması lazım. Ben damage tipini koyarım. Potları da koyacağım fotoğraflarını. Daha sonra 3 evinizde de Major Human ve Major Ancient Combat Trophy olursa %15 daha fazla vurursunuz ikisine de. Daha sonra gelelim seri görevciye. Seri görevciniz burada. Ben içeriye giriş yapınca tekrar videoya gireceğim diyoruz. Girer girmez aşağıya atlıyoruz burada. Seri göreviniz buradan başlıyor zaten. Buradaki Ice'ı almanızı istiyor sizden. Buraları büyük ihtimal hızlandırırım. Önemli yerlerde giriş yapacağım tekrardan. Bu kısımlarda bunlar bizi bir ısıtıyor. Bize bir buff veriyor 50 saniyelik. Bakın bu kapılara bu şekilde çok fazla vurabiliyoruz. Bir de ileride göstereceğim moblar var. O moblara normalde yani 100-200 vuruyoruz ama böyle buradaki buff'ı alırsak normal damage'imizi atabiliyoruz onları. Göstereceğim o mobları da hemen. Bunlar değil. Bunlar normal ancient zaten. Bu moblara. Bu moblara bakın şu an kaç vuracağım? Böyle 1000, 1000, 1000, 1000 bir falan vuruyor. İşte 600, 700 falan vuruyor. 1000 vuruyor. Ama buradan buff'ı aldığınız zaman çok daha fazla vuruyorsunuz. Burada yine toplamanız gereken life skill var puan için. Bunları göstermeye çalışacağım her gittiğim yerde. Burada da bir tane Orichalcum var. Bakalım kaç puan verecek? 2550'den 2950, 400 puan veriyor. Köprü için arkadaş buradaki orbu çalıştırıyor.
Şimdi geldik ilk boss'a. İlk boss Ice Troll. En önemli skill'i şu. Bir tane adam geride mi kaldı? Koş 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 koş. Güzel. En önemli skill'i şu. Bakın ellerinde pençe gibi şeyler var. Onlarla yere vuruyor. Daha sonra bakın bu. Böyle hızlı hızlı saldırmaya başlayacak. Bu normal basic ataklarını anlatmıyorum zaten. Bu şekilde ileriye fırlıyor. Bu çok fazla vurmuyor ama asıl yere vuruşu çok fazla vuruyor. İki elle yere vuruyor. Elleriyle pençe gibi kullanarak hızlı hızlı vurmaya başlıyor. Aynı zamanda üzerinize de gökten buz düşüyor. Bu yine çok zor değil. Final boss'u kadar zor değil. Birazdan ikinci phase'ine geçince canı yarılandıktan sonra aşağı düşmeye başlayınca bir alan belirleyecek. Bakın bu alan. Bunun dışına çıkmamız gerekiyor. Çünkü burada içeride fırtına oluyor ve hareket edemiyorsunuz içeride. Şimdi ben gireceğim. Çünkü alın yaptı herkes. Bu yere vuruşu çok fazla vuruyor asıl. Daha sonra bu şekilde üçgen şeklinde kristal yolluyor. Ama bu zaten çok basit. İlk önce bir şekil beliriyor. Ona göre fırlatıyor bunu. Ondan kaçmanız kolay. Benim dediğim saldırı hiç yapmadı burada ama. Aa, deep freeze de düştü. Çok güzel.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Dostlar bu köprüde artık bu köprüden devamı Human. Ben de hemen şöyle kullanayım. Buraya bir arkadaşımız çalıştırıyor. Daha sonra biz buradaki kapıya gidiyoruz. Kapıya gitmeden önce son bir kez buraya uğramayı unutmayın. Buradan tekrar buff almamız lazım. Burayı anlatacağım hemen. Buraya bir arkadaşımız üzerine duruyor. Yani kilitliyor orayı bir arkadaşımız. Bu sağ taraftaki kapı açılıyor. Burayı kestikten sonra hemen anlatacağım.
Şöyle oluyor. İlk gösterdiğim yerdeki arkadaş oraya basılı tutuyor. Buradaki kapı açılıyor. Biz içeriye giriyoruz. Biz buraya basılı tutuyoruz. Daha sonra buradaki kapı açılıyor. O arkadaş orayı bırakıp devam edip böyle geliyor. İçerideki kapıyı açıyor. Burayı kilitliyor. Daha sonra bizim buradaki duvar açılıyor. Biz de buradan devam ediyoruz. Hepimiz aşağıya düşüyoruz daha sonra. Burada da bir tane life skill taşı var. Ama burada devam etmeyin sakın bu taraftan. Gelip bu tarafa da geri dönün dostlar. O taraftan gidilmiyor. Ölüyorsunuz orada. Buradan buraya atlarken ölüyorsunuz. Atlanılmıyor. Bu arada bu videonun yarısı başka adamlarla, bir diğer yarısını başka bir adamlarla girdim. Çünkü bir önceki grupta iki kişinin interneti koptu. Çıkmak zorunda kaldık biz de. Burada bir tane daha var. Burada da hemen yanında bir tane daha var. Buraya gelince ışınlıyor zindan bizi. Bu arkadaş topladı. Hemen burada da bir tane daha var. Bu taşlar çok önemli. Çünkü wipe yediğiniz zaman bile gold bitirebiliyorsunuz. O yüzden toplamaya özen gösterin. Seri görevcimizin de son ice kristali burada. Şimdi gelelim final boss'una. Final boss'u arka tarafına da vurabiliyor. Dikkat edin. Final boss'umuz bu. Buradaki büyük olan değil. Asıl önemli olan boss bu. Şimdi ilk önce tam bir canı bir bar düşünce burada iki tane Priest'i devreye sokuyor. Bunun en önemli skill'i şu. Yukarıdan aşağı bunları atıyor bu. Çünkü alanı daraltıyor. Çok kanser ediyor bir yerden sonra. Bu boss'ta boss'un canı 2 bara düşünce veyahut da 3 bar gibi burada büyük olan burayı komple ice kristaliyle kaplıyor. Şuradan kaçayım, kafamıza şey düştü. Daha sonra köprüleri kırıyor bu ortadaki. Her köprüyü kırdığında gelip burada köprüyü açın. Çünkü kaçabileceğiniz yer olmuyor. Boss rage'e giriyor. Burayı komple ice kristalle kaplıyor ve yukarıdan sürekli kafanıza bir şeyler düşüyor. Kaçabileceğiniz yer olmuyor. O yüzden köprüleri açın sürekli. 2 bara düşünce veyahut da 3 barda burada yeşil orblar tutuyor elinde. Büyük olan boss. Bu yeşil orbları uzakçı arkadaşlar vuruyor. Bakın tam bahsettiğim orblar bunlar. Eğer bunları kıramazsak zamanında, o yüzden buraya okçu gerekiyor. Bu boss bakın şu an kaç kaç vuruyoruz buna. Damage almıyor. Yani heavy atan 1200 vuruyor. Az önce 10k vuruyordum. Şimdi 1200 vuruyor. Dostlar şunu da ekleyeyim. Eğer bu yeşilleri kıramazsanız boss rage geçiriyor. Gitgide daha fazla vuruyor. Yani tek yiyorsunuz bir yerden sonra. İşin çıkarı olmuyor. Bilginiz olsun. O yüzden bu yeşiller çok önemli.
Gitgide daha az damage alıyor ve şunu da söyleyeceğim. Bu boss üflüyor arkadaşlar buraya doğru böyle. Ve sizi aşağıya atabiliyor bu taraftan. Bu üflemesini de şu şekilde anlıyoruz. İki kolunu birbirine kavuşturuyor ve nefes alıyor hızlıca. Onu seste, yani siz burada boss uğraşırken göremeyebilirsiniz. O yüzden sese dikkat edin. Hemen üfleyeceği sırada diğer tarafa kaçmanız lazım. O yüzden köprüler çok önemli. Boss sizin kafanıza bir aim işaret koyduğu zaman da elde kılıcından gönderiyor size. Yani fırlatıyor. Nerede olursanız olun fırlatıyor bunu. İki kere wipe yememize rağmen yine de gold bitti. Bu life skill taşlarını topladığımız için. Çok önemli çünkü zindan içerisinde onlar. Bu zindan Deep Freeze atıyor. Benim de şansıma videodayken düştü. Deep Freeze'in sağ tarafa resmini koyacağım. Bütün perkleri açık şekilde. Ona da ya skill perk eklersiniz ya da kendi jacket eklersiniz. Artık karar size kalmış. Glacial Tarn Dungeon'ını anlattım. Umarım atladığım, eksik bıraktığım bir şey yoktur. Videoya like atıp kanala abone olursanız bana çok destek olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.